Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir kuşlarımızın son durumlarını inceleyeceğiz. Yeni yere geçtiğimiz zaman uğraşacağımız veya rahatsız olan kuşlarımız var mı onlara bakacağız. Ve yeni yere ne zaman geçeceğiz bunun hakkında yine sizlerle konuşacağım arkadaşlar ama videoya başlamadan şuradaki çırığını kafesten çıkartmak istiyorum. Bayağı bir bunalmış, bu ara ilgilenemedim bununla, gel. Ve biraz da yabanileşmiş arkadaşlar öncesine göre. Çünkü niye ilgilenemedik hayvanla, gel kendin çık hadi. Gel. Normalde kapağı açtığımız gibi direkt atlıyordu. Şu anda biraz bize tripli arkadaşlar. Dediğim gibi hani kapağı kapatayım gene öne gelecek şimdi izle. Öne gelip sağa sola koşuyor, beni çıkart diyor. Ama kapağı açtığımız zaman birazcık kaçmaya başladı. Hatta omzuma aldığım zaman da biraz biraz uçmaya başladı. Bu arada bununla yarın dışarıda video çekeceğim. Üretimhaneye giderken arkadaşlar, yeni üretimhanemize giderken güzel bir video çekeceğim. Bununla beraber gideceğiz. Arabada giderken falan videolarını çekeceğim sizlere arkadaşlar. Hem de yeni yerimizi kuşları kafeslere taşımadan görmenizi istiyorum. Orayı göstereceğim sizlere. Merak eden arkadaşlarımız da var ki ben de zaten artık sizlerle orayı paylaşmak istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Bugün artık kuşların malzemeleri, işte stüdyo kafeslerim, yuvalarım veya tünekler, suluklar, mamalıklar, fazla olan bütün kafes ekipmanlarını, yardımcı ekipmanları komple üretimhaneye taşıyacağım arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşın kafesleri gelmişti. Bugün onları duvarlara asacağız arkadaşlar. Ve tavana alçı çekecektik arkadaşlar. Tavanda asma tavan var. Onun üstüne ek parça yapmıştık. Onun üstüne alçı çekmemiz lazım. Bugün onun alçısını çekeceğiz. Tahminen Perşembe veya Cuma günü artık yeni yerimizde olacağız. Bunu da size duyurusunu yapayım. En geç Cuma oradayız. Allah nasip ederse güzel de bir yer olacak. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok özene bezene yapıyoruz. Gel. Gel elimle mi çıkartayım seni? Gel. Bu arada bununla arabayla giderken buna kesinlikle tasma giydireceğim arkadaşlar. Ben ne olursa olsun, kuş evcil de olsa ben çok güvenmiyorum. Hayvan dışarıda bir tane başka kuş görür, kaçar gider. Ona güvenip de hareket etmiyorum arkadaşlar. Tasmayla çekeceğim videoyu, onu söyleyeyim. Şu anda uçtu ve geri geldi. Ya uçtuğu zaman geri geliyor, problem yok ama dışarıda dikkat dağıtıcı çok fazla etken olduğu için işte hayvanlar olsun, ağaçlar olsun veya başka bir şey olsun, hayvanın dikkati illaki dağılacaktır ve belki geri dönmeme şansı olacaktır. O yüzden ondan korktuğumuz için ihtimali göz önünde bulundurup tasmayla dışarı çıkartacağım. Havalar artık düzeldi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yağmurlar, fırtınalar geçti. Şimdi dilerseniz arkadaşlar ilk şöyle kafesteki kuşlarımızdan bir devam edelim. İğnesini vurduğum kuşlarım vardı ki bunların çoğu tüylendi zaten. 3 tane kaldı sadece. Bunların da tüyleri patladı, geliyor zaten. Bakın arkadaşlar kafadan gözden gördüğünüz gibi geliyor. Bunlarda travma var. Ne gibi bir travma var? Bunların tüylerini anne babaları yolmuştu zaten. Kanatlarında yara izleri de gözüküyordur hala. Travmaya uğrayan kuşlarda tüy hiç çıkmayabiliyor arkadaşlar. Hani bunlar tüy hastası değildi, hatırlayanlar vardı. Yuvada hayvan bildiğiniz normal tüyleri vardı ama anne babası yavrulara bir daldı. Ne var ne yok bütün tüylerini yolda attı arkadaşlar. Hayvan travmaya, strese girdikten sonra tüyü çıkartamama durumu oluyor. Biz de düzenli olarak iğnelerini zaten geçiyoruz arkadaşlar. Artık çıkarsak kendilerine bakacak. Mesela buradaki Japonesimizin sırt ve kuyrukta çok az vardı. Bakın bunun tüyleri tamamlandı.
Aynı zamanda şovumuz falan da var. Onları da göstereceğim sizlere. Aşağıda sultanlarım var. Sultanlar sizin ilginizi çok çekmiyor diye göstermiyordum ama göstereyim. Mutasyonları çok güzel arkadaşlar bunların da. Bunları da sahiplendireceğiz bu arada, onu söyleyeyim. Anaç bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yandaki albino ile White Face'in yavrusu, buradaki White Face ve Lutino'nun yavrusu, bu da aynı şekilde White Face ve Lutino'nun yavrusu. İki farklı takımın yavruları var yani burada arkadaşlar. Birisi albino kan taşıyor, diğerleri White Face kan taşıyor. Onlardan da gene albino çıkma ihtimali tabii ki var. Diğer kafeslerim şu anda komple boş. Yeni yerimize geçeceğimiz için kafesleri biliyorsunuz yavaş yavaş boşalttık arkadaşlar. Yeni sezonda başlamadan bir tane rahatsızlık çıkartan kuşumuz oldu. O da buradaki dişimiz arkadaşlar. Ama bunu yine zaten çok dişi ayırdık. Bunda kuyruğun üst kısmında tümör var arkadaşlar. Ur var. İğnesine bunun başladık, tedavisine başladık. Yumurtlamada kuluçkaya sıkıntı çıkartır mı? Çıkartmaz ama ben yine de bunu kuluçkaya çok yatırmayı düşünmüyorum. Tamamen sırtındaki o tümör gidene kadar arkadaşlar. Bunun tedavisini zaten kanat ve kuyruk için vurduğumuz iğnenin aynısını, birebir aynısını vuruyoruz arkadaşlar. Farklı bir şey yapmıyoruz. Aynı zamanda uğur taşı var. Onu da kullanıyoruz arkadaşlar. Uğurun olduğu yere sürüyoruz. Onu kurutup düşürüyor. Yani bunu kullanmaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi bunun yerine ben fazla fazla zaten kuş ayırdım. Salmada şöyle bir olay var. Dişler çok fazla kızgınlaştılar arkadaşlar. Öyle böyle değil. Hayvanlar yumurtlayacak zaman çoktan geçtiler. Normalde 5-6 aylıkken sizlere söylüyordum ben. Sağlıklı bir şekilde yavru yumurta yapıyorlardı. Ama bunlar 8, 9, 10 aylık oldular. Hatta 11 aylık olan da var. Hayvanlar yumurtlamak istiyor. Ne yapıyorlar? Kafes tabanında eşeleniyorlar. Kendilerine yumurtlamaya yer yapıyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Karşı köşelere bakın arkadaşlar. Sadece bakın. Karşı köşedeki çöküklüğü görüyor musunuz? Bakın tabanda. Orayı eşelemişler işte bakın. Karşıda burada da var. Buraları eşeleyip aynı zamanda burada da var. Kamerayı sokacağım ama. Buraları eşeleyip buralara yatıyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz kuluçkaya yatar gibi yatıyorlar ki hatta yumurtlayanlar da vardı geçmiş zamanda. Yakın zamanda bekliyorum yumurtlamalarını. Orada hangisi? Bir tane dişimiz var, sürekli yatıyor. Şu mavi. Bu mavimiz yakın zamanda yumurtlayacaktır. Dişlerimizin sayısı daha fazla erkeklere göre. Bu bizim için dezavantaj değil, avantaj arkadaşlar. Erkeğin sayısı fazla olsaydı bizim için de dezavantaj olurdu. Biz ne yapacağız? Atıyorum 25 tane takım var. Fazladan 5 tane dişi var değil mi elimizde? 3 tane falan var yanlış bilmiyorsam da. Atıyorum 5 tane fazladan dişimiz var. O zaman arkadaşlar 25 takım eşe atacağız. Dişili erkekli. Yumurtlayanlar, yumurtlaması bitenlerin erkeklerini o boşta olan 3 tane dişimize kaydıracağız. Bunu ben zaten çok yapıyorum. Senelerden beri yapıyorum ki bu şekilde zaten biz üretim halinde kuşların sayısını artırdık. Hani erkeğe farklı yuvalarda gezdiriyoruz arkadaşlar. Sırf zaten bu sene kral farklı farklı 4 tane dişiyle eşleşti. Takip edenler çok iyi bilecektir. Hatta aşağı inelim isterseniz daha doğrusu çiftleştiği dişleri sayalım sizlerle arkadaşlar. Bakın nerede o beyaz? İlk beyaz eşleştik şu karşıdaki. Ondan sonra resesif vardı. Resesifimiz nerede? O da yukarıda. Ondan sonra en son eşleştiği tek renk sarımız vardı. Gel.
Ayağa kalkın da şu gelsin. Kuşları gördüğü zaman heyecanlanıyor. Yani bir erkek eşleşebiliyor arkadaşlar. Problem yok. Sadece dikkat etmemiz gereken nokta nedir biliyor musunuz? Çiftleşme başladı. Yumurtlamalar da başladı. Dişi son yumurtayı bıraktıktan sonra bekleyeceksiniz. 3-4 gün kadar bekleyeceksiniz. Daha yumurta gelecek mi gelmeyecek mi? Hayvan stresi olmasın diye. Baktığınız yumurta gelmiyor. Yumurtlama durmuş. O zaman erkeği alıp başka bir yuvaya kaydırabilirsiniz. Oradaki kaydırdığınız dişiyle de yumurtlayacaktır büyük ihtimalle. Hani kaydırdığınız erkek. Ben de öyle oldu. Yumurtlama onda da bittikten sonra erkeği tekrardan eski eşine atacaksınız. Yavrulara beraber bakacaklar. Diğer dişinin altına atıyorum 6-7 tane yumurta var ya, bunun 3 tanesini dişiye bırakacaksınız arkadaşlar. Hepsini değil. Dişi yoksa çok fazla yorulur. 3 tanesini en fazla dişiye bırakacaksınız. Diğer 3 yumurtayı başka yuvalara kaydıracaksınız ki bizim böyle bir imkanımız zaten var. Totalde zaten 25 tane 30 tane yuvamız olacak arkadaşlar. Biz de bunları kaydıracağız. Şimdi yuvadaki yavruları merak eden arkadaşlarımız vardı. Gelişimi bozuk olan, tedavisine başlayıp gelişimini düzelttiğimiz yavrularımız vardı. Ölümle pençeleşiyorlardı. Şu anda iyiler. Buradakilerin sağlık durumunda hiç problem yok. Gayet sağlıklılar ve çok da güzel oluyorlar arkadaşlar. Ben bunların verdiği yavruları çok beğeniyorum. Tarçın kanat mavi veriyorlar arkadaşlar. Bakın tarçın kanat dediğimizde nedir? Kanatlar normalde siyah olur. Bunlar da kanatlarımız kahverengi bakın. Tarçın kanat diye buna deniyor. Senin de mi cinsiyetin dişi? <laughs> Vallahi bu da dişi gözüküyor. Ama bunları erkek olursa kendim ayıracağım. Dişi olursa ayırmam arkadaşlar. Dişi zaten fazlasıyla var. Erkek çıkarsa tabii ki kendimizi ayırırız. Bakın bu erkek. %100 erkek arkadaşlar şu anda. Dönme olabiliyor mu? Dönme elbette olabiliyor. Bakın burun mosmor arkadaşlar. Bunun dişi olma şansı %0. %100 erkek arkadaşlar şu anda bu kuş. Dönme olabiliyor. Ki bunu en yakın tarihte sizlerle beraber biz gördük. Mavi erkeğimiz vardı, dişiye döndü. O hain nerede? O hain burada bakın. Şu aşağıdaki arkadaşlar. Burun üstü beyaz açılmaya başladı arkadaşlar. Kardeş de şu. O da dişi zaten. O dişi diye onları yapmıştık. Çok güzel bir kuş alıyor ama çok sağlam oluyor. Erkek olsaydı bizim için daha iyi olacaktı ama olsun. Sağlam da yavru alırız. Problem değil. Dönmesinden, cinsiyetinin dönmesinden şüphelendiğim bir yavrum kaldı. O da şu karşıdaki. İnşallah o da bize öyle bir sürpriz yapmaz. Ama olsun, sıkıntı yok. Alttan sağlam çok güzel bir tane mavi şov yavru geliyor. Babasıyla annesinin kanatı zaten gayet sağlam. Bizim istediğimiz ayarda daha doğrusu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bunların yavrusunu kesinlikle şimdi ayıracağım kendime erkek olursa. İkisi de erkek olursa ikisini ayıracağım. Bir erkek olup bir dişi olursa dişiyi sahiplendireceğiz. Erkeği kendimiz ayıracağız. Şimdi bu yuvaya kaydırdığımız farklı iki yavru vardı. Bu yuvadaki takımın şu an altında kendi yavrusu sadece iki tane var. Diğerleri başka yuvadan kaydırma. Biri bu. Ölen erkeğimizin yavrusu arkadaşlar, bu gri. Bunun gelişimi bayağı bir bozuktu arkadaşlar. Kendi anne babasının altındayken. Ama buradakiler beslerken besleyiciliği daha iyi. Bu arada bu hayvanın sağ ayağında problem var bakın. Net bir şekilde gözüküyor. Ya sıkıntılı yani bu hayvan arkadaşlar. Doğduğundan beri sıkıntılı. Hastalıklı doğdu büyük ihtimalle. Şu arkadaki de onun kardeşi. Bakın bu tamamen toparladı mesela. Ama kullandığımız takviyeleri bir görseniz arkadaşlar ağzınız açık kalır. Kür de geçtim bu arada. Sadece bu takıma geçtim ben kürü. Hepsine geçmedim. Onu söyleyeyim. Bu takımın da kendi yavruları burada. İki tane var arkadaşlar bak.
Ama şunun ayaklarında görüyorsunuz bayağı bir çelimsizlik var. Onun tedavisi maalesef şu anda yok arkadaşlar. Gelişim bozukluğu var. Bunlar daha kötüydü. Yerden hiç kalkamıyorlardı. Diğeri tamamen kendini kurtarmış. Bu da artık ayaklarına güç gelirse kurtulacak. Elimizde bir ilaç var. Adını söylemeyeyim şimdi. Çünkü veteriner ilacı olduğu için buradan söylemem sakıncalıymış arkadaşlar. Onu kullanmaya başlayacağım o kuşlarımızda. Hatta ilk onlara ondan verdikten sonra biraz daha toparlandılar. Papağan da kulağımı sürüyordu şeyden, yan taraftan. Bunlara ne verdik arkadaşlar? O dediğim ilacı zaten ben verdim. Haftada bir kere ağzına bir damla veriyorum arkadaşlar. Onun haricinde bu yeni aldığımız ürünler vardı. Spirulina ve bira mayası vardı. Bunlardan geçtim ki bunlar zaten gelişimini iyi yönde tetikleyen etken maddeler arkadaşlar. Bunlardan verdik. Onun haricinde kür geçtiğimi söyledim. Sadece bu takıma geçtim. Yavrusu olanlara geçtim arkadaşlar. Ve ne vermiştik ekstraya? Probiyotin zaten düzenli olarak veriyorum. Mamayı çok sık vermedim, onu söyleyeyim. Mamayı çok sık vermedim. Sadece sağlık tohumunu fazla verdik. Yulaf fazla verdik. Bunlar biraz daha toparladı ama bu verdiğim katkı maddelerin içinde dediğim gibi spirulina ve bira mayası ciddi anlamda hayvanlara fayda sağladı. Onun haricinde tabii ki bu ağzına damlattığım veteriner ilacı da gayet güzel geldi arkadaşlar. Bu ilaç da nelerde kullanılıyor? Çelimsizlikte, kısmi felçlerde, ayak tutulmasında, kanat tutulmasında bunları da kullanabiliyorsunuz. Veya yumurta sıkışmasından sonra dişte kalan travmalarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hayvanı eski haline getiriyor. Ben bunu kullandığımda cidden faydasını gördüm. Geçmişte hatta Sultan papağanım vardı. Hayvan yumurtlayamamış. Yumurtasını ben çıkarttım. Sonra yerden kalkamamış. Zaten yerdeydi. Kanatlarını açıp yatıyordu. Ben o şekilde aldım. Yumurtasını çıkarttım. Yaklaşık ne kadar diyeyim size arkadaşlar. 6 gün boyunca hayvan yerde bildiğiniz yattı. Yemini suyunu önüne koydum. Kendim elimle yedirdim. Ondan sonra o ilacı her gün veriyordum ona ben. Her gün ağızdan bir damla, suyuna da 2 cc koyuyorduk ama suyunu zaten kendi içemiyordu. Ben içiriyordum. Hayvan, abartısız söylüyorum, 6 gün falan öyle yattı. 7. 8. günde yavaş yavaş ayağa kalkmaya başladı. 15. günde ve 20. günde artık kafesin içinde uçmaya başlamıştı arkadaşlar. Ama onu ben yaklaşık ne kadar diyeyim, 6-7 ay kadar yumurtlatmadım. Hayvan yumurtlamak istiyordu ama ben eşe atmadım. Kendi kendine kızgınlık yumurtası falan attı. Ben tamamen o hastalığı kendinden atsın diye bekledim arkadaşlar. Garantiye aldım. Bu da böyle bir anımızdı. Yarınki videomuzda tekrardan söylüyorum, papağanımızla ve yeni üretimhanemizle bizleri göreceksiniz arkadaşlar. Üretimhanede dediğim gibi çok fazla bir şey yok. Sadece aldığımız malzemeleri gösterebilirim ve yeni ortamımızı sizlere gösterebilirim. Yapacağımız şeylerden sizlere bahsedebilirim. O videoyu ben bugün çekeceğim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yarın daha farklı bir üretimhane olacak ama bugün müsait olduğum için videoyu bugün çekeceğim. Sizlere yarın izlettireceğim arkadaşlar. Artık zaten Perşembe ve Cuma'dan sonra da yeni üretimhanenin kuşlarla birlikte olan videolarını göreceksiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.